Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Cities Skylines iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir önceki bölümde şuradaki köprümüzün çıkışını tamamlamıştık. Yine buraya da bir kavşak eklemiştik. Bugün de buradaki kavşağı kullanarak buradaki adaya yeni yollar çekeceğiz. Ama kontrol etmek istediğim bir şey vardı. Şu binayı önce bir kaldıralım. Allah, yanlış binayı kaldırdık. Neyse olsun, önemli değil. Biz en son barajda bir şeyleri değiştirdik. Bu ne halde burada, bunu bir kontrol etmek istiyorum. Böyle bir bakıyorum, bakalım bir problem olacak mı? Ya olmamış herhalde. Olmuş mu abi? Yo. Yükseliyor mu peki? Peki yükseliyor gibi de değil. Tamam ya, sorun yok herhalde. Güya burayı yapacaktık ama burayı bir türlü başaramadık. Yapmayı beceremedik. Neyse. Belki kendi kendine düzelir. Bilmiyorum. Şimdi biz buraya gelelim abi. Şu yolu kullanarak bakalım bir bunların aralıkları neydi hatırlamıyorum. Ee, üç şerit şöyle mesela çekmek istesem. birmiş. He, güzel. Güzel abi. birmiş. Tamam, şöyle yapalım. Ee, ben buradan kullanarak bunu böyle dümdüz bir yol çekiyorum. Şuraya kadar çekeyim hatta. Tam şöyle çekelim. Sonra bunları birleştirelim bakalım. Şunu alınca daha güzel birleştiriyordu. Yine bunu kullanalım. Şimdi yüz seksen derece olacak. Buraya hizalanmış olacak ve burasıyla birleşmiş olacak. Bakalım nasıl oldu? Şöyle bir de bu taraftan bakayım. Gayet de güzel oldu ama şunları birazcık yükseltsek daha güzel olabilir gibi. Şunu kullanarak. Çünkü toprak yığmaya başlamış da gerek yok. Toprak yığmasın buralara. Ben böyle yapayım. Beton olarak görünsün yani orası. Gerek yok öyle bir şey. Şurayı da düzeltsem mi aslında? Düzeltsem güzel olabilir belki diyecektim. Güzel oldu. Burayı da düzeltelim. Peki içi? İçine gerek var mı? İçine, içini de düzeltelim hadi. Yakından nasıl görünüyor ama? Kötü görünmüyor. Tamam, burayı da düzelt. Oldu mu? Oldu. Tamam, oralara dokunmayacağım. Oralara o şekilde kalabilir. Şimdi ana yolumuzu buradan çektik.
Diyorum ki şöyle geniş bir yol alayım. üçe üç. İyi midir? İyidir. Sonra şuradan tutalım bunu. Şöyle dümdüz çekelim buraya kadar. Sonra bir tane yeter mi acaba? Bu ana yolumuz olacak bizim. Bu dışarıdan gelen ve şehrin içine giren bir ana yol olacak. Sonra küçük yollara böleceğiz bunu tabii ki. Bir de şöyle bir şey yapsak güzel olabilir. Yine şunu alalım. İkili daha güzel olur galiba. Şuradan tutuyorum. Ben yine bunun arasını park olarak vesaire de- değerlendiririm iki yolun arasını. O yüzden şöyle bir çekelim bunu. yüz seksen derece gittiği kadar gitsin. Aa, eğime hiç bakmadık biliyor musunuz? Eğime harbi hiç bakmadık. Ama öyle ahım şahım bir eğim var mı derseniz şurada bir tık aşağıya iniyor. Şöyle bir bakayım. Problem mi? Değil ya. Değil değil. Hiç sorun değil bence bu. O kadardan bir şey olmaz. Hatta daha tatlı bile durur. Dümdüz olmasındansa birazcık yamuk olması daha güzel olur. Şimdi bunu çektim. Yine şöyle bir şey yapacağım. Küçük yollarımı kullanarak şöyle yerlerini bir belirleyeyim bunların. Buraya da koyalım. üç tane küçük yol, sonra bir büyük yol koyacağım. Şu yani büyük dediğim şu ikili yollardan. Buraya koy. Sonra küçük yol alalım tekrar. bir, iki, üç ve sonuncusu yine böyle ikili yollardan olacak. Tam da denk geldi. Güzel oldu. Şimdi ben bunu yukarıya kadar çekebildiğim yere kadar çekeyim ama çok da buraya yaklaşmasam güzel olur. Yani, e, şöyle bir şey. Dur şuradan bir çekebilir miyim? Gerçi dur onu da şey yapmak lazım ki ayarlamak lazım ya. Dur çok kafam karıştı şu an, ne yapsam? E, bunu bu şekilde kullandık. Normalde beş tane oluyor. Ben yine bunu böyle bakayım. beş. Şuradan çeksem güzel olur gibi. Aynen öyle. Ben bunu var ya sonuna kadar çekeyim. Sonra yine aynı şekilde buradan çekelim sonuna kadar. İkinci yol, üçüncü yolda koyalım. Sonra dördüncü yolu yine geniş bir yol koyalım. Şu iki şeritli gidiş geliş yolu kullanabiliriz. Sonra sonra tekrar küçük yollardan devam abi.
Size bir şey diyeyim mi? Çok mu sık kavşak oldu acaba ya? Ama normal olur ya, ne olacak ki? Biraz şuralarda eğim varmış. Problem mi? Değil. Problem değil bunlar. Ben bence böyle devam edeyim. Böyle oluyor. Şöyle küçük bir yol daha kullanalım. iki mi oldu? iki oldu. Şimdi buradan küçük yollarımızı bir çekelim bakalım. Gel buraya. Hmm, bir, iki, üç oldu. Büyük yol çekeceğiz buradan. Sonra büyük yolu da burayla bağlasam mı acaba ya? Bence şöyle bağlayabilirim. Sonrasında buradan tutup şuradan tutup böyle burayı bir birleştirmemiz de lazım. Ama diyorum ki şöyle bir şey mi yapsak? Şurayı bir hizalamak için şunu bir çekiyorum şimdilik. Hatta şöyle çekeyim epey. Sonra buradan tam köşeden tutalım. Şöyle elli iki, elliye indirsem daha güzel olur. Sonra burayı da kıralım. Çok kötü oldu burası. Niye böyle oldu be? Allah Allah. Niye öyle bozuldu orası? Bağladım direkt. Heh, şimdi düzeldi. Şöyle bir görüntüsü oldu buranın. Yine buradan da şöyle birazcık gelirim. Sonra şöyle aşağıya doğru inerim. Bu arada şu üstteki yolu geçici olarak çektim. Biraz sonra onu değiştirebiliriz. Şu küçük yolları bir çekeyim. Şu ikinci yolumuz, üçüncü yolumuzu çekemedik. Üçüncü yolumuzu çekemediysek o zaman bu böyle kalabilir, yani problem değil. Ben buradaki yolları da buraya bağlayayım. Gel bakalım, yüz seksen derece. Bunu da buraya bağladım. Yani bu kadar boşluktan bir şey olmaz ya. Güzel görünüyor. Kötü değil. Şöyle bir bakalım. Belli bile olmuyor çok uzaktan. Şimdi şuradaki yollarımızı çekeceğiz sonuna kadar. yüz seksen derece çekersek çok daha güzel olacak. Şöyle bunu da sonuna kadar çekelim. Yine buradaki yollarımızı da birleştirelim. yüz seksen derece oldu mu ya? Göremiyorum ki. Heh, olmuş. Abi bak ne güzel ya. Tam kare böyle. Kare, küçük kareler de tam oturuyor her yere. Mükemmel. Diğer türlü çok uğraştırdı bizi şu sonradan yaptığımız yerde. Bir önceki yaptığımız yerde daha doğrusu. yüz seksen derece. Bak iki tane yüz seksen derece var. Neden? Niye? Sebep ne abi? Bunları da çekelim sonuna kadar. Şimdi geldik buraya, bir tane ana yol koymuşuz. Gayet mantıklı. Bunu uzatalım.
Hem dikine hem de yatay olarak e, böyle bazen ana yol koymak gerekiyor bu geniş yollardan. Diğer türlü sürekli küçük yol koyunca trafik yaratabiliyorlar. Bu geniş yol diye mesela buradan geliyor adam. Buradan yayılıyor şehir içine. Diğer türlü nerede yoğunluk varsa oraya toplanıyorlar. Mesela şurada ticari bölge mi var? Buradaki yolu kullanıyorlar. Burada bir sıkışıklık yaratıyorlar. O yüzden böyle ara ara ana yol eklemek gayet güzel oluyor. Trafiği de epey rahatlatıyor. Şimdi bunu da yaptık. Kaç tane kaldı? İki tane kaldı. Bunları da hızlıca çekelim. Şöyle buraya kadar çekiyorum bunu da. Bunu da bir çekeyim bakalım. Şöyle bunu da buraya kadar çekelim. Tamam. Yeni yerleşim yerimiz hayırlı uğurlu olsun. Yolunu çektik. Ama şu anda bu yerleşim yerimizin bir tane girişi var. Bu da demek oluyor ki burada trafik olabilir. Bunu nasıl çözeriz peki? Bunu aklımda şöyle bir şey var. Ee, bir önceki bölümde demiştim. Buradan bir yol çekelim, çekerim buraya doğru. Burayı da bir köy gibi bir şey yapabilirim diye. Dolayısıyla şuradan da bir yol dolaştırıp e, şöyle köprünün altından buraya bağlayabiliriz belki. Ya da direkt buraya şöyle bir yol eklemek nasıl olur? Mantıklı olur mu acaba? Bilmiyorum. Size bir şey diyeyim mi? Bence e, tabii yer şekilleri epey etkili bu konuda ama şurası güzel gibi. Buraya bir kavşak ekleyebiliriz. Vallahi bir eklenebilir gibi. Bir güzel olabilir. Şuraya bir kavşak ekleriz. Alt geçitten gider bu yol yine. Ya da yukarıdan mı gider? Belki burayı bozmadan böyle yukarıdan getiririz. Daha sonra iner. Ya da bu yolu neden komple yukarıdan götürmüyoruz ki biz? Abi yolu komple yukarıdan götürelim ya. Ana yolu. Öyle çok daha mantıklı olacak bence yani. Bir sil mesela şunu. Şuraya kadar sil. Bunları da silelim. Dur. Tutamadım. Bu yolun yukarıdan gitmesi gerekiyor. Ama şimdi ben bu yolu böyle yaptım da. E, aşağıya nasıl hizalayacağım acaba? Hadi geldik buraya. Kaç dereceydi bu? Şey kaç yüksekliği neydi? Söyleyemedim bir türlü. Şunu bir azalt. Çıkmış. Bir tık düşecek. Hayır, bir tık çıkacak mı? Anlamadım ki. sekiz küsür gibi hatırlıyorum ya. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Ha, burası yüksek diyor, öyle diyor. Galiba yedi buçuk değildi. sekiz küsür gibi hatırlıyorum burayı.
Allah Allah. Çok ilginç. Tamam, ben bunu böyle yapacağım. sekiz buçuk. Hatta ona bile çıkartabiliriz. Yandan bir bakabilir miyim? Ha yok, şuradan kırmam gerekiyormuş. Pardon. Şimdi olacak. Aynen. Ee, sekiz yetmiş beşmiş. Tamam, bu şekilde kullanalım. Tekrar gelelim buraya da. Şuradan bir hizalayalım. Şöyle bakıyorum. Yani şu yükseklik, aman şu aralık iyi gibi. Biraz da şöyle çekersem. Heh, şöyle ben bunu var ya doksan derece götürürüm sonuna kadar. Ama beni bir şunun salması lazım. Şöyle git bakayım. Tamam, tepeden götürdük. Var mı bir problem? Şurada bir e, şey olmuş. Zemini doldurmuş kendi otomatik olarak ama ben onu açarım gibi. Açamıyor muyum? Abi şu, niye çalışmıyor? Allah Allah, ilginç ya. Vallahi çalışmıyor. Çalışsana oğlum. Bu değil. Bu hiç değil. Bunlar da değil. Neyse. Olmadı. Pek önemli de değil doğrusunu söylemek gerekirse. Sonra bunu tutalım. Şunu açalım. Tabii yanlış yerden tuttum. Şöyle şuraya hizalıyorum ve bunu buna bağlıyorum. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Gayet de güzel oldu. Bazı yerler böyle altın doldurdu bazı yerlerde ama e, neyse, yapacak bir şey yok. Bu şekilde kullanacağız artık. O zaman şurayı bir bağlayalım mı şimdi? Şurayı bir bağlayalım bence. Nasıl bir kavşak yapmam gerekiyor bilmiyorum ama yani çok düz mantık bir şey yapmaya çalışacağım. Şöyle geliş gidiş mesela bir yol alıyorum. Zemine de indireyim bunu. Şunu da kapatalım. Tamam mı? Şunu buradan çek. Karşıya kadar bir çek bunu. Şunu da kapat ayrıca. Sonra şunu alıyorum. Şu uzaklık iyidir gibi. İyi değilmiş bu arada. Şurası daha iyiymiş. Yüksekliği sekiz buçuğa getirir misin? sekiz yetmiş beşe. Tamam. Şuradan inecek işte aşağıya. Buradan zemine kadar inecek. Buraya kadar indireceğiz de. Benim istediğim gibi bağlamıyor. Neden? Sıfıra indirdim. Tamam mı? Şuradan bağlayacaksın abi.
Hop bir, iki, üç. Bunu buradan bağladım. Şimdi geliyorum buraya. Şuraya da çıkalım tekrar sekiz yetmiş beşe. Şuraya kadar. Sonra buradan da buraya bağlıyorum yine. Şöyle. Tamam, burayı hallettik bile. Bir de şu taraftan yapmak lazım aynısını. Şu bir. Buradan zemine ineceğiz. Sıfıra gel bakayım. Tamam. Şuradan yine gidiyoruz yukarıya doğru. sekiz yetmiş beş. Biraz aralı olmuş gibi ya. Bir tık aralı yapmışız gibi ama problem mi? Değil. Çık bakalım. Buraya kadar geldik. Sonra buradan da buraya bağladık. Çok da güzel oldu. Şimdi bir bakabilir miyim? Şunu bir kapatalım. Şunların kurallarını da düzenleyelim. İleriye gidemezsin mesela. Ne işin var ileride? Tamam, bu şekilde düzenledik. Yalnız şurada bir değişiklik yapmam gerekiyormuş. Onu ben şimdi gördüm. Şunu ikili olarak güncellemem gerekiyor imiş. Şunu bir açabilir miyim? Tamam, gayet tatlı. Şimdi tekrar buraya bakalım bir. Bir problem var mı? İleriye gideme mesela abi. Ne işin var ileride? Ayrıca U dönüşü atmak da yok buradan. Direkt buraya dönebilirsin dönmek istiyorsan. Ee, bu da sağ tarafa dur. Buradan gelen buraya dönemezsin. Öyle bir şey yok. Yani şunu seçmem gerekiyor. Tamam, çok güzel oldu. Gayet de güzel, başarılı bir giriş oldu. Tabi burada trafik ışıklarının olmaması gerekiyor. Yaya geçitlerinin olmaması gerekiyor. Şunları bir kapat. Trafik ışığını da kaldır. Çok da güzel oldu. Gayet güzel oldu. Bir devam etsin bakayım. Zaten devam mı ediyormuş? Galiba devam ediyormuş oyun ama ben fark etmedim. Şimdi bir tane de diyorum ki bundan şuraya yapalım. Bir tane de buradan giriş yapabilsinler diye düşünüyorum ama çünkü tek giriş şey olabilir, biraz yoğunluk olabilir burada. Koca alan çünkü şöyle bir baktığımızda burası şurası kadar var bayağı yani. Ayrıca yine binalarımız terk edilmiş, şunları bir gönderelim. Onun dışında var mı başka giden? Aa, bizim burası ne oldu? Doluyor mu? Hayır. Peki abi burayı daha ne yapmam gerekiyor?
Acaba ne yapmam gerekiyor? Biraz daha büyütsem mi? Genişletsem mi şunu? Biraz daha genişleteyim falan. F P S düştü. Yükseliyor mu acaba? Onu merak ediyorum. Hiç yükseliyormuş gibi de değil ya. İlginç. Bir şey diyeyim mi? Şimdi bizim buranın en yüksek noktası neresi? Şurası. Buraya sağ tıkımı attım. Biraz daha şurası. Sonra geldim buraya. Bunu buraya koydum. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım yükselecek mi? Biraz sonra burayı tekrar kontrol edelim. Gelelim şuraya, biz kendi kavşağımızı bir yapa duralım. Şuraya bir tane daha bundan yapalım bence. Ee, şuraya diyorum ki ya da buraya yapmayıp ileriye mi bir tane daha yapsak? Neyse abi ileriye de yaparız ya. Buraya da yapalım. Çok düşünmeye gerek yok. Şuradan alalım bunu. Şu yolumuzu da alalım. Dümdüz çekelim buradan. Tabi zemine bir inmek lazım. Şurası gayet güzel. doksan derece. Şunu da aç. Tam karşıya geçeceğiz. doksan derece olur mu? Tamam şöyle. Sonra bunu alıyorum. Buradan buraya kadar yüksekliğini sekiz yetmiş beş ayarladım. on yükseklik iyi midir? Bir bakayım şuraya. yüz kırk metre falan olabilir yani, yüz kırk. yüz otuz altı metre bir güzel geldi. yüz otuz altı metre yapalım. Şurayı da bağlayalım. Şimdi bunun hizası neresi? Hizalamıyor ki, neyse. Önemli değil. Şuraya kadar gelsin. Buradan da zemine inelim artık. Beni yine tabii salması lazım bunun. Bir olmadı mı? Arkada bir şeyler oldu gibi. Ha, çok yakın yapmışım ya. O yüzden ol-, öyle olmuş da. Yükselt tekrar. Şuradan zemine bir gidelim. yüz otuz altı metre var mıdır? Yokmuş. Neyse olsun. Eşit olmayı versin. Çok önemli değil o kadar.
Bunu da buradan alalım. Böyle buraya kadar gelsem yeterlidir. Bunu tam karşısı şurası gibi. Bunu koydum. Zemine in bakalım buradan. Tamam, çok da güzel oldu. Şimdi bunları yola bağlamam lazım. Şunu şöyle yap. Bunu böyle bağladık. Bunu böyle bağladık. Aa, düzeltmem gereken bir şey daha vardı. Ben onu unutmuşum. Hemen biraz sonra halledeceğim bu arada. Bunu böyle bağladık. Orayı zaten bağlamıştık. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi iki şeritli yolumu alıyorum. Şu üst kısımları güncelliyorum. Güncelleyemiyorum. Tam bir oturmuyor gibi. O yüzden şunu bir kapatır mısın? Ben kendim ayarlayayım dümdüz. Şöyle. Şimdi açalım bunu. Olmadı. Açmayalım. Ben kendim yaparım. Şöyle. Tamam, çok güzel oluyor. Buraya da aynısını yaptık mıydı? Tamamdır. Tamam, oldu abi. Bir bakabilir miyim şöyle kenardan? Şunu bir kırma mesela, bir bakalım şöyle. Nasıl görünüyor? Gayet de tatlı görünüyor. Şimdi bir de şurayı güncellemem gerekiyordu. Bunu da unuttum. Aklımdayken yapayım. Şunların kurallarını değiştirelim. Dönme. Bu da dönmesin. Sen de dönme. İleri de gitme ama. Tamam, çok güzel oldu. Gayet güzel oldu. Aa, ben burada yamuk yapmışım bak bunu. Düzeltelim bunu. Böyle olmaz. Şu muydu? Yok, ikili olandı. Ben de diyorum ileride yamuluyor yolda. Niye yamuluyor acaba diyordum. Meğer burada biraz kaymış. O yüzden ileride de garip duruyordu. Heh. Şimdi çok daha güzel oldu. Şurası bir keskin olmuş ama çok önemli değil. İşlevini yerine getirsin yeter. İki tane kavşak yaptık bile. Yine ileriye de belki koyarız buralara bir yerlere. Buraya uzattıkça. Şimdi sıra geldi bunları doldurmaya. Ama bir sonraki bölümde dolduralım tabii ki. Bu bölümlük bu kadar olsun.
Ee, normalde bugün bayram, bildiğiniz üzere bayramınız tekrar mübarek olsun. Video çekmeyecektim ama boş bir vakit buldum. Dedim ki neden çekmiyorum? Bir bölüm Cities Skylines çekebilirim. Hızlıca böyle arada derede, e, bir video çekmek istedim. İyi de oldu bence. Burayı tamamlamış olduk. Bir sonraki bölümde artık buraları doldurmaya başlarız yine. Bu yerleşim yerine buraya doğru uzatacağım. Aklımda şöyle bir şey var. Şöyle bir sınır var. Şöyle buraya kadar geleceğim. Burayı dolduracağım. Şurada da hapishanemiz vardı bizim. Bak onu da unuttum ben ve bunun çözülmesi gerekiyor hala ya. Bunlar giremedi. Giremiyorlar. Şuradaki araba yüzünden onu bir türlü kaldıramıyoruz. Belki bunun yolunu da değiştiririz. Ne bileyim. Tamam, o zaman ben gidiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önerilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.